Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Özgür'ün akülü arabasından bahsedeceğiz. Pilsan marka Tery Bery modeli. Biz çok sevdik. Sizlere de tavsiye ederiz. Özgür 3,5 yaşında ve 14 kilo civarında. Ama bu araba rahatlıkla beni de taşıyor. Şöyle bir kumandası var. 3 kademe hızı var. İstediğimiz zaman stop düğmesine basıp durdurabiliyoruz. İleri geri götürebiliyoruz. Yani küçük çocuklarımızı bununla kendimiz götürebiliriz. Büyükler kendileri öğreniyor ve kendileri sürmek istiyor. Evet Özgürcüğüm, sen bunu nasıl kullanıyorsun?
Böyle tanıyor.
Ayağınla gaza basıyorsun, gidiyor mu? Şimdi bize nasıl kullandığını gösterir misin? Bas gaza. Geri, evet. İleri, geri. Harika. Bas gaza ileri. Kemerlerimizi taktık. Gidiyoruz. Evet, bu en yavaş hızı olmalı. Biraz hızlandırdık. Biraz hızlandırdım şu an. Ve hıp hızlı gideceksin şimdi. Sıkı tutun. Bu en hızlı modu. Bas gaza. Hızını gösterelim. İstediğimiz zaman bu şekilde durdurabiliyoruz. <laughs> Canım oğlum.
Geç geç, sudan geç, bir şey olmaz. Gel. Sudan geç, bir şey olmaz, gel. Geç suyun içinden
Devam et.
Sen.